Ankara Üniversitesi, Mamak Belediyesi ve Mamak İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü İşbirliği ile hayata geçirilen Sağlıklı Dişler Güzel Gülüşler projesi kapsamında dezavantajlı öğrencilere yönelik ilk ağız ve diş sağlığı taraması gerçekleştirildi. Üniversitemizde belediye arasında imzalanan protokol çerçevesinde diş temizliği ve diş sağlığı konusunda çocuklarda farkındalık oluşturmak amacıyla gerçekleştirilen sosyal destek projesi Derbent İmam Hatip Ortaokulu'nda düzenlenen programla başladı. Programda belediye mehter takımının gösterisinin ardından saygı duruşunda bulunuldu, İstiklal Marşı okundu. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Sağlıklı Dişler Güzel Gülüşler projesiyle 10 hafta boyunca 20 okulda 7200 öğrencinin ağız ve diş sağlığı taramasının gerçekleştirileceğini ifade etti.
Diş sadece bize sağlık anlamında değil, estetik anlamda da çok değer katıyor. Bugün başlayacak dişle ilgili taramalar çok önemli.
Mamak Belediye Başkanı Murat Köse de bugün başlayan projeyle öğrencilerde ağız ve diş sağlığıyla ilgili farkındalık oluşturmayı hedeflediklerini kaydetti. Programda Diş Hekimliği Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Kaan Orhan ve Mamak İlçe Milli Eğitim Müdürü Mustafa Özel de birer konuşma yaptı. Konuşmaların ardından Başkan Köse, Rektör Ünüvar'a projeye katkılarından dolayı çiçek takdim etti. Program sırasında Yunus Emre'nin dizelerini okuyan 5. sınıf öğrencisi Yasir Muhammed katılımcılardan büyük takdir topladı.
Yunus Emre'de hoca, gerekse var bin hacca, hepsinden iyice bir gönüle girmektir.
Maşallah. Bravo.
Daha sonra öğrencilere içinde diş fırçası ve diş macunu bulunan sağlık kiti dağıtıldı. Anı fotoğrafı çektirilmesinin ardından öğrenciler diş hekimlerince ağız ve diş sağlığı taramasından geçirildi.